Videoya başlamadan önce, kanalımıza abone olarak bize destek veren herkese teşekkür ederiz. Bu videonun konusu, kentsel dönüşüm kavramı. Kentsel dönüşüm, kentlerin yeniden şekillenmesi. Kentler, yaşamımızın merkezi noktalarıdır. Ancak zamanla, nüfus artışı, teknolojik gelişmeler ve çevresel faktörler gibi etmenler kentlerin altyapısını ve yaşam kalitesini etkileyebilir. Bu durumda, kentsel dönüşüm kavramı devreye girer. Kentsel dönüşüm, mevcut kent alanlarının fiziksel, çevresel, sosyal ve ekonomik açıdan iyileştirilmesi sürecidir. Kentsel dönüşümün amacı. Kentsel dönüşümün temel amacı, kentlerin sürdürülebilirliğini sağlamak ve yaşam kalitesini artırmaktır. Bu amaçla, eski ve bakımsız alanları yenilemek, altyapıyı güçlendirmek, çevresel sorunları çözmek ve sosyal dengeyi sağlamak hedeflenir. Ayrıca, kentsel dönüşüm kapsamında kentsel doku ve mimari açıdan da yenilikler ve gelişmeler yapılabilir. Kentsel dönüşüm süreci. Kentsel dönüşüm süreci genellikle şu adımları içerir. 1. Planlama ve analiz. Mevcut durumun değerlendirilmesi ve ihtiyaçların belirlenmesi. 2. Proje geliştirme. Kentsel dönüşüm projelerinin oluşturulması ve uygulanabilirliklerinin değerlendirilmesi. 3. Uygulama. Projelerin hayata geçirilmesi, altyapı çalışmalarının yapılması ve binaların yenilenmesi. 4. İzleme ve değerlendirme. Uygulama sürecinin takip edilmesi ve sonuçların değerlendirilmesi. Kentsel dönüşümün avantajları ve zorlukları. Kentsel dönüşümün birçok avantajı bulunmaktadır. Bunlar arasında, kentlerin daha yaşanabilir hale gelmesi, çevresel sorunların azaltılması, ekonomik gelişmenin teşvik edilmesi ve sosyal denge ve uyumun sağlanması sayılabilir. Ancak, kentsel dönüşüm sürecinde bazı zorluklar da karşılaşılabilir. Bu zorluklar arasında finansman eksikliği, yerel yönetimlerin kapasite sorunları, toplumsal direniş ve mevcut yapılaşmanın korunması gibi konular yer alabilir. Sonuç olarak, kentsel dönüşüm, kentlerin geleceğini şekillendiren önemli bir süreçtir. Sürdürülebilir kalkınma ve yaşanabilir bir çevre için kentsel dönüşüm projelerinin etkili bir şekilde planlanması ve uygulanması gerekmektedir. Bu sayede, kentler hem mevcut nesillerin hem de gelecek nesillerin ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde gelişebilir ve ilerleyebilir. Kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.